Kontrolleri giderek aralıkları açılarak devam edecek. Evin içindeki hareketliliği biraz daha artacak. Diş çıkarmaya başladığı için böyle eller sürekli ağızda.
Kesinlikle.
<laughs> O dişler çıktıkça daha da iyi olacak inşallah. Normal kontrollerine devam edeceğiz. Aşı anlamalarını size söyleyecekler. Bize de kontrollerinize normal geleceksiniz. Kontrollere geldiğinizde önce burada ekolarımız yapılacak. Birlikte takiplerimize bu şekilde devam edeceğiz. Şu anda kalbin içindeki durum tamamen normale dönmüş durumda. Kapakçık gayet güzel çalışıyor gözüküyor. İnşallah bundan sonraki takiplerimizde de böyle normal bir şekilde devam edecektir.
Mustafa Kayra Bebek. O doğuştan kalbindeki yapısal bozuklukla dünyaya geldi ve ardından ise satürasyonun azalmasından dolayı en küçük bir şeyde morarmaya başladı. Aile ardından Mustafa Kayra bebeği İzmir'de bulunan Doktor Behçet Uz Çocuk Hastanesi'ne getirdi. Burada yapılan ameliyatla Kayra bebek yeniden sağlığına kavuştu.
Ameliyatta kalbin içindeki o iki damarın da aynı bölümden, aynı boşluktan çıkacağı yeri düzeltmek için orada bir tünel oluşturmamız gerekti. Orada bir mühendislik çalışması yaptık adeta. Kalbin içinde bir tünel oluşturarak temiz kalbi kalbin sol tarafından vücudun geri kalan her tarafına dağıtacak şekilde bir yol oluşturduk. Böylece temiz kan kalbin sol tarafından bütün vücuda dağılabilecek hale geldi.
Bunu kalp zarından yaptınız değil mi?
Tabii hastanın kendi kalp zarından aldığımız bir yamayla kalbin içinde bir tünel oluşturduk. Ve bu tünel sayesinde temiz kan kalbin sol tarafından ana atar damarla bütün vücuda dağılmış oldu. Kalbin sağ tarafındaki darlıkları giderdikten sonra ise gelişmemiş olan bir kapak vardı. Bu kapağı da, bu gelişmemiş kapağı fonksiyonu yoktu. Biz oraya bir kapakçık oluşturduk. Milimetrenin onda biri inceliğinde, soğan zarı inceliğinde diyebileceğim bir materyalden biz oraya bir kapakçık yaptık Kayra için. Ve o kapakçık sayesinde kalbin sağ tarafı da akciğerlere temizlenmek üzere kanı iletmiş oldu. Furkan mı vardı?
Sabah vardı ama belki gitmiştir o.
Tıp doktorluğu böyle dikiş, cerrahi dikişlerin ötesinde birazcık da mühendislik çalışması gibiydi bizim için. Kalbin içinde bir tünel oluşturmaya çalıştık. Gerekli yerleri daraltmayacak şekilde ama gerekli yerde de kalbin içinde kan akımını yönlendirecek şekilde bir tünel oluşturduk kalbin içinde. Artı Mühendislerin bir köprü yaptığı gibi biz de çok ince bir materyalden, soğan zarı inceliğinde bir sentetik materyalden kapakçık oluşturmaya çalıştık. Onların sayesinde şu anda iyi durumda Kayra. Bunlar tabii ki birazcık böyle hesap, kitap, mühendislik çalışması gibi oldu. Olan varsa, yukarısı stabilse buraya gelebilecek olan gelsin bu çekim için diye.
Geleceğim mi?
Her şeyden önce oğlumun rengi değişti, gülüşü değişti. Normalde çok durgun, sakin bir bebek diye biliyorduk ama meğerse rahatsızlığından dolayı onun yorgunluğuymuş onun durgunluğu. Şu an çok şükür her baktığımda böyle içim titriyor hala. Arada böyle ufacık bir hapşırdığında bile aman diyorum. Çünkü artık bir travma kaldı ama çok şükür. Gerçekten Allah'ım herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın. Biz çok şanslıyız. İyi doktorlu ve iyi insan çıktı karşımıza.
Kızdığı zaman işte biraz böyle kızar mızar şeyleri var. Artık biraz onlara başladı. Babalık, annelik biraz daha farklı. Biz evde de olsun hani acaba her an biraz daha ben sakin kalmaya çalıştım eşime nazaran. Acaba her an bir şey olur mu vesaire, bir atak geçirir mi diye düşünürken Allah'a şükür o kısımlara gelmeden bir an önce sağlığına kavuşturmuş olduk.